TR724 ekranlarından herkese merhaba. Yeni bir yayınla karşınızdayız. Bugün 24 Mart 2025 Pazartesi. Türkiye ve dünya gündeminden öne çıkan başlıklarla ve gündemi yorumlamayla başlıyoruz. Gündemimizde doğal olarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması var. Ve siyaset arenası hareketli, sokaklar hareketli, üniversiteler hareketli. Bütün detaylarına bakacağız. Ekrem İmamoğlu cezaevinden ilk mesajını gönderdi. Özgür Özel yarın kendisini cezaevinde ziyaret edecek. Grup toplantısını İstanbul'da yapacak. Bugün de aynı zamanda Erdoğan kabine toplantısı yapıyor. Çıkışta kuvvetle muhtemel İmamoğlu meselesiyle ilgili de şiddeti ya da daha doğrusu polis şiddetini arttıracak mesajlar vermesi de kuvvetle muhtemel. Neden böyle söylediğimizin detaylarına da geçeceğiz. Hakan Fidan yarın Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. Bu görüşmede hem bölgesel hem de iki ülke ilişkileri açısından son derece önemli detaylarını da aktaracağız. Hemen başlayalım. İlk gündemimiz doğal olarak dediğim gibi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması. Sadece Ekrem İmamoğlu değil, başka belediye başkanları ve başka bürokratlar da tutuklandı. Ve şu an itibariyle gözler akşam 20.30'daki protestolarda. Çünkü hem Ekrem İmamoğlu hem de Özgür Özel 20.30'a işaret etti. Ekrem İmamoğlu Silivri cezaevindeki ilk mesajını gönderdi. Sosyal medyası üzerinden paylaşılan mesajın özü itibariyle diyor ki Ekrem İmamoğlu, demokrasi devrimi gerçekleşti. Özellikle dün yapılan seçimde yaklaşık 15 milyon kişinin oyunu almış olmasını hatırlatan Ekrem İmamoğlu, Silivri cezaevindeki ilk mesajında diyor ki umut çok büyüktür, bir avuç kötü insanı perişan etmiştir, korkuları arttırmıştır diyor. Ve devamında diyor ki korkacaklar korksunlar çünkü biz milletimizle birlikte Türkiye İttifakı'nı temsil ediyoruz. Mesaj dikkat çekici bir şekilde özellikle gençlere çağrı yapıyor ve demokrasiyi savunan herkese yapılan bir çağrı var. Akşam 20.30'da sizi Saraçhane'de ve tüm meydanlarda izlemeye devam edeceğim diyor. Bu çağrı dikkat çekici çünkü bir taraftan da iktidar cephesi protestoları, meydanları kapatabilmek, protestoları engelleyebilmek için ekstra çabalar yapıyor. Hatta bunların içerisinde belki dünya tarihinde az rastlanan bir örneğini gördük. İTÜ'de polisin üniversite öğrencileri okuldan çıkmasın diye kapıyı kilitlediğini, güvenlik görevlilerini pardon, kapıyı kilitlediğini gördük ve öğrenciler pencerelerden çıktılar. Gerçekten enteresan görüntülere şahit olduk. Ve İmamoğlu'nun bir çağrısı dikkat çekici. O da şu, sevgili güvenlik güçlerimiz, polisimiz lütfen halka iyi davranın şeklinde bir çağrısı var. Öğrencilere de aynı çağrıyı yapıyor. Çatışmalardan uzak durun diyor. Bu dikkat çekici bir açıklama. Neden? Çünkü bu dün akşamdan bu yana özellikle iktidar medyasında ve iktidarın sosyal medya trollerinde bildiğimiz yeni bir Kabataş yalanı hikayesi usul usul pişiyor. Yani henüz ortada bir başörtülü bacı ve saldırıya uğrayan bebeği ya da üstü çıplak deri pantolonlu 250 kişi yok ama Camide bira içtiler şeklinde bir takım provokasyon görüntüleri hemen başladı. Özellikle de İstanbul'da belediyenin yanındaki camide, Şehzadebaşı Camii'nin avlusunda bir takım bira şişeleri bulunduğu söyleniyor. İlginç fotoğraflar da şu açıdan ilginç. Yani nasıl bir organizasyonsa sadece her farklı markadan birer tane örnek toplamışlar. Herhalde provokasyon ya da organizasyonu yapan insanlar her markadan ne kadar bulabildiyse birer tane almış gözüküyor. İlginç bir hikaye. Yani orada bira içtiler, caminin bahçesinde bira içtiler söylemi şu an itibariyle sosyal medyada yaygın olarak işleniyor. Protestolarda polis son derece sertti dün akşam. Giderek de sertleşiyor. İlk günlerdekine oranla hayli sert görüntüler geldi dün gece ve bugün de benzeri görüntülerin olması bekleniyor. Görüntüler o kadar sertti ki öğrenciler kaçarken, ağırlığı öğrenciler protestoların ayakkabılarını bile geride bırakmak durumunda kaldılar. Polis son derece sert müdahalelerde bulundu. Biber gazıyla, tomalarla, sularla Türkiye'nin her yerinde müdahaleler gerçekleşti. 4 günlük eylemde İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklamasına göre İmamoğlu protestolarında 1133 kişi şu an itibariyle gözaltında. Bu gözaltıların enteresan bir özelliği daha var. Bugüne kadar gazeteciler genellikle bu operasyonlarda gözaltına alınır ama bu operasyonlarda ilk kez bir şeyle karşılaşıyoruz. Daha çok foto muhabirlerini gözaltına alıyorlar. Foto muhabirleri hani yazı yazmıyor, manşet atmıyor ya da yorum yapmıyor. Sadece fotoğraf çekiyor. Ama Erdoğan rejimi için bu çok tehlikeli. Çünkü foto muhabirlerinin, özellikle de uluslararası ajansların Türkiye'deki muhabirlerinin çektiği fotoğraflar dünya medyasının manşetlerinde. Mesela AP'nin çektiği Semazene biber gazı sıkan polis fotoğrafı bugün itibariyle dünya medyasının birinci sayfalarına bile girdi. Dolayısıyla Erdoğan rejimi ilginç bir şekilde foto muhabirlerini gözaltına alıyor. Mesela kimler var? Bülent Kılınç gözaltında, Zeynep Kuray gözaltında, Hayri Tunç gözaltında, Yasin Akgül gözaltında, Murat Kocabaş, Gökhan Kan, Barış İnce, hepsi gazeteci ve çoğunu da foto muhabiri. Yani Erdoğan rejimi orada yapılan polis müdahalesi gözüksün istemiyor. Kalabalıklar görünsün istemiyor. Dikkat çekici bir nokta da şu, Erdoğan medyası, Türkiye medyasının %90'ı zaten Erdoğan kontrolü altında. Buralarda tek kelime haber yok. Yani meydanlarda yüz binlerce insan toplanmamış, polis orada sert müdahale etmemiş, bir takım tatsızlıklar yaşanmamış gibi davranıyorlar. Bugün itibariyle sol seküler mahalle CHP seçmeni bizi nasıl yok sayarsınız, bizi nasıl görmezsiniz şeklinde isyan ediyor. Enteresan bir psikoloji ama bu KHK'lıların çok iyi tanıdığı bir psikoloji. Yok sayılmak insana en ağır geleni. Şimdi aynı psikolojiyi, aynı duyguyu kendileri de yaşıyorlar. Ama bu akşama dair endişe verici bir tablo var. Bence günün en önemli, en dikkat çekici noktası da bu. Ne gibi? Az önce bahsettim. Bira şişeleri, işte bira içtiler, camiye saldırdılar şeklinde söylem. Biliyorsunuz biz benzeri bir söylemi Gezi döneminden hatırlıyoruz. Kabataş yalanıyla da işte sokakları hareketlendirmek, eylemi itibarsızlaştırmak ve özellikle de Erdoğan'ın kendi seçmeni sokağa dökmek gibi bir amacı vardı. Ve Erdoğan'ın kafa yapısı itibariyle, mantığı itibariyle böyle bir olayı engellemek yerine karşısına siyasi rakiplerini çıkartıp daha büyük kaos çıkarmak gibi bir hedefi var. Şimdi böyle bir süreç adım adım pişiriliyor. Dediğim gibi caminin avlusunda bir takım bira şişeleri toplanmış ilginç bir şekilde. Akabinde işte cami saldırıya uğradı şeklinde açıklamalar var. İşte Furkan Bölükbaşı gibi, Misvak gibi ya da işte ne bileyim En Son Haber gibi iktidar trollerinin hepsi camiye saldırdılar, camiyi taciz ettiler şeklinde açıklamaları var. O da son derece dikkat çekici ve nitekim hemen akabinde İBDA-C ile alakalı bir sosyal medya hesabı bir akşam için, bu akşam için çağrı yaptı ve vali camiye zarar verdiler dedi. Bu dikkat çekici. Hatta vali camiyi ziyaret etti ve orada bir takım fotoğraflar verdi. CHP İl Başkanı da dedi ki güvenlik güçleri vatandaşa gazla, copla saldırarak camiye sürükledi. Hasar olmuşsa belki bu yüzden olmuştur diye. Ama asıl sıkıntı olan taraf İBDA-C ile irtibatlı bir grubun bu akşam Şehzadebaşı'nda camiye iftar çağrısı yapması. Hani iftar çağrısı kendi açısından mantıklı bir şey, güzel bir şey ama diyor ki çağrı şu şekilde: bir kısım şerefsize haddini bildirmek adına, yani kusura bakmayın ama ifade böyle, ben aktarmak istemezdim. Bu akşam Şehzadebaşı Camii'nde iftarımızı açacağız. CHP açısından CHP'ye had bildirme amaçlı bir şey. İftar için söylenen konu bu. Yani iftar had bildirmek için iftara davet de tam siyasal İslamcı bir yaklaşım olmuş. Endişe edilen şey şu, yani daha önce de bunu dediğim gibi Kabataş yalanlarında gördük. Erdoğan rejimi bu eylemleri itibarsızlaştırmak, grubu bölmek ve polis müdahalesini haklı gösterebilmek için burada da benzeri şeyleri üretiyor. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak, neler üretecekler ama bu tür provokasyonların özellikle sosyal medya eliyle yaygın bir şekilde çoğaltıldığını söylemek mümkün. Yani provokasyona dikkat. İmamoğlu'nun cezaevinden hatırlatması, Özgür Özel'in bu meydanı bırakmayacağız demesi önemli ama aynı zamanda provokasyonlar için de herkesin uyanık olması gerekiyor. Tabii Erdoğan rejimi için bugün daha da kritik hale geliyor. Çünkü eylemlerin bastırılması ve bir an önce bitirilmesi için giderek şiddet dozunu arttırması kuvvetle muhtemel. Daha önce yaptığı olaylardan, verdikleri tepkilerden bunun böyle olacağını tahmin etmek zor değil. Peki başka ne var Erdoğan rejiminin gündeminde? Ankara Büyükşehir Belediyesi var. Malum olduğu üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı İmamoğlu saf dışı bırakıldı. Diplomasının iptali, tutuklanması ve çok radikal bir rejimle ilgili değişiklik olmadığı sürece uzun süre orada kalacağı gerçeğiyle birlikte herkes şimdi Mansur Yavaş'a gözlerini dikti. Mansur Yavaş anketlere göre, ki şunu da ifade edeyim, bu anketlerin çok büyük bir kısmı Erdoğan rejiminin fonladığı anket şirketleri. Özellikle Mansur Yavaş'ın çok yüksek gösterildiği anketler olduğunu söyleyebiliriz. Mansur Yavaş'ın hafta sonu Saraçhane'de yaptığı konuşma sebebiyle ciddi bir tartışma çıktı. Kürtlere yönelik bir takım rahatsız edici ifadeleri vardı. Zaten beklenen oydu. Yani Kürtlerden Mansur Yavaş'a çok fazla oy gelmez deniyordu. Mansur Yavaş da açıklamasıyla bunu teyit etmiş oldu. Ama şimdi gelinen noktada enteresan bir şey var. Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili kamu zararı soruşturması açıldı. Savcılığın açıklamasına göre 33 konser, bakın 2021-2024 arası yapılan konser etkinliklerinden 33 tanesiyle ilgili soruşturma izni verilmiş. Burada bir kamu zararı olduğu ile ilgili savcılığın beyanı var. Enteresan bir konu. Gerçekten tam distopik bir olayla karşı karşıyayız. Neden? Çünkü ya 25 yıl boyunca Ankara'yı Melih Gökçek ve ailesi yağmaladı. Yönetti demiyorum, yağmaladı. Bunu Ankara'da kaldırım taşları bile size anlatır. Yani bu kadar büyük bir vurgun dönemi geçirildi. Yani sadece dinozorlar bile Melih Gökçek ve ailesini Yüce Divan'a götürürdü ama hiçbir şey yapılmadı. O kadar büyük yolsuzluklara rağmen Melih Gökçek dönemine dair de bunda Mansur Yavaş'ın da suçu var. Çünkü siz büyük yolsuzlukları açıklamak yerine, bunlarla ilgili kamuoyu bilgilendirmek yerine adım atmazsanız işte aynı şeyi dönüp size vururlar. İmamoğlu İstanbul'da yapmadı, Mansur Yavaş Ankara'da yapmadı. Yani diyorlar ki işte yargı onların elinde, soruşturma dosyalarını işleme koymuyorlar. Halka şikayet edin, billboardlara doldurun, broşürler hazırlayın. Yani sonuçta iletişimin yöntemleri çeşitli. Ama yapmadılar. Şimdi en şaibeli olan adamlar dönüp millete yolsuzluktan bahsediyorlar, demokrasiden bahsediyor. Melih Gökçek'in oğlu Osman mecliste pankart açmış. 560 milyarı nasıl çaldınız, hortumladınız şeklinde soruları var. Peki 560 milyar nereden çıktı? İşte havuz medyası, troller, Cem Küçükler, Nedim Şenerler hep birlikte 7/24 560 milyar lira çaldılar dediler. Ama ne savcılıkta, ne emniyette, ne mahkemede 560 milyar lafı geçmedi. Yani bir klasik Erdoğan rejiminin yalan üzerine inşa ettikleri bir operasyonda karşı karşıyayız. Ama işte gelin görün ki şu an Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili benzeri bir süreç var. Bu da şu demek: İmamoğlu saf dışı bırakıldı. Eğer Mansur Yavaş çıkacak olursa Mansur Yavaş'ı da benzeri bir şekilde saf dışı bırakacak. Akabinde Erdoğan kuvvetle muhtemel Özgür Özel'le yarışmak isteyecek. Ha diyeceksiniz Erdoğan nasıl yarışacak? Erdoğan yasal olarak yapamaz. Ama o yıllarda ısrarla uyardığımız, anlattığımız bir şey vardı. Yeni anayasanın içerisine konan o mayınlı ifade. Yani meclis seçim kararı alırsa Cumhurbaşkanı görev süresini tamamlamamış sayılacak ve bu görev bu yıl, yani 4 yıl 11 ay 10 gün çalışsın diyelim. 10 gün eksik kapandığı için o süreç yazılmamış sayılacak, yapılmamış sayılacak ve Cumhurbaşkanı tekrar aday olabilecek. Bu da şu demekti. O zaman çok ısrarla bunları anlattık ama CHP'liler çok oralı olmadılar. Hafife mi aldılar, ideolojik çıkartılar mı vardı derseniz uzun bir tartışma konusu. Ama şu oldu, Erdoğan istediği sürece istediği kadar koltukta kalabilecek bir düzenlemeydi ve şu anda da onun yolunu yapıyorlar. Erdoğan da meclisteki bir düzenlemeyle Ömür boyu Cumhurbaşkanlığı sürecini açacak, adım da atacak gözüküyor. Bu da aslında bir Türkiye realitesi. Ömür boyu deyince birkaç gündür Devlet Bahçeli'den herhangi bir haber yok. Bu da dikkat çekici çünkü geçen hafta ve önceki haftalarda yoğun telefon diplomasisi yapıyordu. Hatta mahalle muhtarlarını bile arıyordu ama son birkaç gündür Bahçeli şu kişi aradı, bu kişi aradı türünde bir açıklama görmüyoruz. Bu da dikkat çekici. Şimdi operasyonun bir parçası olarak Şişli Belediyesi'ne de kayyum atanmıştı malum olduğu üzere ve AKP 40 yıldan fazla bir süre sonra ilk defa Şişli'yi ele geçirdi. Ele geçirdi, aslında bir gasp etti. Seçimi kazandı diyemiyoruz. Kazanamadığı bir yerleri bu şekilde gasp ediyor. Ve Şişli Belediye Başkanı Emrah Şahan tutuklandıktan sonra yerine Kaymakam Cevdet Ertürkmen atanmış. Cevdet Ertürkmen'in atanması enteresan bir görüntüyü de beraberinde getiriyor. Aslında çok da sürpriz değil. Daha önce bunu Kürt belediye başkanlarında gördük. Atanan kaymakam ya da vali, vali vekili oraya sanki düşman kuvvetlerinden elde edilmiş bir alana girer gibi giriyor. Polis ordusuyla giriyor. Polis ordusu ablukalar kuruyor. Vali oraya gidiyor. Orada gittiğinde işte şeyler varsa, duvarda başka bir şeyler varsa onları indirip yerine Erdoğan'ın kocaman fotoğrafını asıp hani önünde bir secdeye kapanmadığı kalıyor. Önünde ceketinin düğmelerini ilikliyorlar. Benzeri bir süreci Cevdet Ertürkmen de yapmış ve kayyumun yaptığı ilk hamle nedir biliyor musunuz? İlk yaptığı hamle, dedi ki belediye başkanı makamına oturduktan sonra ilk yaptığı şey seçilmiş meclis üyelerinin belediye binasına girmesine yasak getirdi. Onlara da dedi ki hayır, bundan sonra belediye binasına giremeyeceksiniz. Belediyenin önündeki vatandaşları da polis zoruyla dağıttılar. Sorarsanız halk iradesi, sorarsanız sandık kutsal ama kendileriyle ilgili bir durum olduğu zaman gördüğünüz gibi seçilmiş meclis üyelerini bile belediyeye sokmadılar. Evet, kayyumların benzer özelliği. Yarın bir gün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de kayyum atadıklarında benzeri şeylerin orada da olacağını garanti edebiliriz. Çünkü bu bir rejim klasiği. Az önce ifade etmiştim, protestoları önlemek için enteresan şeyler yapılıyor. Mesela Türkiye'nin büyük şehirlerinde giriş ve çıkışlar, eyleme katılabilecek insanlar engellemek amaçlı bir takım hamleler yapılıyor. Ve bunların bir benzerini de bugün İTÜ'de gördük dediğim gibi. Öğrenciler eyleme gitmesin diye, çünkü eylemlerin motoru öğrenciler. Üniversite öğrencileri içerideyken kapıları kapatanları gördük. Öğrenciler pencerelerden kaçıp eyleme gitmeye çalışıyor. Enteresan görüntüler. Bakalım bu akşam nelere sahne olacak. Umarız İBDA-C'nin provokasyon girişimleri, umarız Erdoğan medyasının o Kabataş yalanını hatırlatan eylemleri, yalanları başarılı olmaz. Bakalım kabine toplantısı sonrası Erdoğan ne açıklayacak? O da önemli çünkü Tansiyonun yükselmesi ya da tansiyonun düşmesi Erdoğan'ın açıklamalarına bağlı. Hatırlayalım, Gezi döneminde AKP'de Abdullah Gül, Bülent Arınç gibi isimler tansiyonu düşürmeye çalışırken Erdoğan çıkıp isteseniz de istemeseniz de tabiri caizse kanırta kanırta burayı yapacağız mealli açıklamalarla halkı daha da galeyana getirdi, olayların büyümesine neden oldu. Benzeri bir süreci de burada görürsek şaşırmayalım diyelim. Hem Türkiye'yi hem de Amerika'yı ya da bölgemizi çok yakından ilgilendiren bir konu. Hakan Fidan yarın Washington'da ve iki gün 25-26 Mart'ta iki gün Washington temasları var. Önemli bir seyahat. Neden? Çünkü Trump döneminin ilk resmi seyahati Hakan Fidan gelecek. Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile görüşecek ve bu ziyaret içerisinde özellikle çok önemli başlıklar var. Rusya-Ukrayna gündemi gibi, Gazze gündemi gibi, Türkiye'nin savunma ihtiyaçları için F-16, F-35 gibi başlıklar var. Erdoğan uzun zamandır Amerika'ya gelmek istiyor ki bu görüşmede muhtemelen bunun takvimi ve içeriği şekillendirilecektir. Yani iki günlük yoğun bir Washington teması var Hakan Fidan'ın. Tabii Washington'a geldiği zaman Washington'da dünyada özgür medya var. Muhtemelen Hakan Fidan'a Türkiye'de sorulmayan ve Hakan Fidan'ın duymak istemeyeceği şeyler de sorulacak. Ne gibi? İmamoğlu'na yapılan operasyon gibi. Bunlar da mutlaka kendisine sorulacaktır. Burada gündem olacaktır. Peki ilişkiler Türkiye medyasının bahsettiği gibi toz pembe mi? Bu konuda bir ilerleme ve V35 gibi, F-35 gibi konularda bir çözüm çıkacak mı? O konuda Türk medyasının oluşturduğu havanın gerçekte bu kadar pozitif olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü hani Trump F-35'e dönsün Türkiye diyor ama dönmesini istiyor ama burada Kongrenin bir adım atması gerekiyor. Dahası CAATSA yaptırımları var ve Amerikan Kongresi diyor ki bu işte adım atılacaksa önce S-400'lerden bir kurtulmanız lazım. Onları göndermeniz gerekiyor. Ya da Türkiye'nin ya da Amerika'nın daha doğrusu kontrolündeki İncirlik gibi yerlere bırakmanız, kontrolünün de Türk ve Amerikalılarda olması gibi bir takım şartları var. Bunlar sağlanmadığı sürece geri dönüş çok fazla mümkün gözükmüyor. Evet, Hakan Fidan Washington'a geliyor. Türkiye ile Amerika ilişkileri Trump'ın seçilmesinden sonra daha da mesafe aldı diyelim. Çünkü Biden döneminde 4 yıl boyunca Erdoğan Beyaz Saray'a gelememişti. Şimdi 14 Şubat'ta ilk görüşmeyi Hakan Fidan'la Marco Rubio Münih'te yapmıştı. Arkasından Erdoğan'la 16 Mart'ta da Erdoğan'la Trump görüştü. Şimdi de bu görüşmeden sonra gündeme gelmesi beklenen başlıklardan birisi de Erdoğan'ın Amerika seyahati olacak gözüküyor. Bakalım bu seyahatten neler çıkacak? Hakan Fidan ilk Washington seyahatinden Türkiye'ye neyle dönecek? Bunu da Washington'dan izleyip kulisleri, gelişmeleri, perde arkası, trafiklere dair bilgileri size aktarmaya çalışacağız. Evet, burada virgül koyalım. Olağanüstü olaylar, olağanüstü gündemler sebebiyle canlı yayınları arttırıyoruz. Olabildiğince bütün gelişmeleri size aktarmaya çalışıyoruz. Çünkü Türkiye'de medya tamamen susturuldu. İktidar medyası olayları vermiyor.
Sözde muhalif medyada RTÜK tehdidi sebebiyle yayınların kapatılması, lisansın iptal edilmesi ihtimali tehdidi sebebiyle olabildiğince hadiseleri vermemeye devam ediyor. Bu yüzden internet medyası, bu yüzden sürgündeki gazetecilerin yayınları çok önemli. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Evet, burada virgül koyalım. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.